Bir hisse aldığında aslında bir şirkete ortak oluyorsun. Peki o şirket ne kadar kar ediyor ve bu kar sana ne kadar yansıyor? Bunu öğrenmenin yolu hisse başı kar. Şirketin net dönem karını toplam hisse adedine böldüğünde eline bir rakam geçer. Bu sana düşen payın ne kadar olduğunu gösterir. Şimdi şu soruyu sor. Ben bu hisseye ne kadar verdim ve karşılığında bana kaç lira kar düşüyor? Tam bu hesap bize fiyat kazanç oranını yani FK'yı verir. Mesela hisse fiyatı 20 lira, hisse başına kar 1 lira ise fiyat kazanç oranı 20'dir. Bu şu demek. Şirket aynı karlılıkla devam ederse teorik olarak yatırımını 20 yılda çıkarırsın. Ama elbette bu sabit kalan bir tablo değil. Kar artar, düşer, şirket temettü verir ya da vermez. O yüzden fiyat kazanç oranı bir projeksiyon aracıdır, garanti değil. Finnet 2000'den teknoloji bilişim savunma sektörünün hisse başı kar ve fiyat kazanç oranına bakalım. Hisse başı karı en yüksek olanlar Arena, Intec ve Link. Fiyat kazanç oranı en düşük olanlar ise Arena, Turkcell ve Ardiyeze. Fiyat kazanç düşükse bu hisse ucuz olabilir deriz. Ama unutmayın, her ucuz olan iyi değildir. Yüksek fiyat kazançta büyüme beklentisi demek olabilir. Yani hisse başı kar içeriği gösterir, fiyat kazanç ise piyasanın bu içeriğe verdiği puanı. Biri gelir tablosudur, diğeri piyasa algısı.